Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda şöyle bir açıklama, yani bir program tanıtımı yapacağız aslında. E, biliyorsunuz son günlerde bu hastalıktan dolayı, virüs tehlikesinden dolayı hepimiz e, hemen hemen uzaktan eğitim yapıyoruz. E, birçoğumuz da Zoom uygulamasını kullanıyoruz. Yani son günlerde onun da tartışması var. İşte güvenlik açısından e, acaba e, sıkıntılar var mı yok mu? Yine de birçok takip ettiğimiz öğretmen hala kullanmaya devam ediyor. Ben de kullanmaya devam ediyorum. Çalıştığımız kurumda zaten kullanmamızı söylüyor bu şekilde. E, Zoom'da şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi Zoom'da e, eğer tabletten ders anlatıyorsanız öğrencileri görme şansınız olmuyor. E, tabletin e, ekranına yazdığınızı bilgisayara aktarmak istediğinizde de e, biliyorsunuz iPhone, iPhone ya da iPad için seçenek varken Android kullananlar için böyle bir seçenek söz konusu değil. Burada ben e, tabletin ekranını e, bilgisayara nasıl paylaşacağımızı anlatmaya çalışacağım. Şimdi normalde Zoom programını açtığımızda buradan yeni bir oturum açıyoruz. Evet, buradan yeni bir oturum açtığımızda şunu söyleyebiliriz. Bakın normalde ekran paylaşımı yap dediğimizde e, normal masaüstü var. E, beyaz tahta var. Bir de iPhone ya da iPad seçeneği varken e, diğer bir üçüncü seçenek yok. Kendi bilgisayarınızdan açtığınız tabii P D F'ler olsun, yani P D F'ler olsun ya da dosyalar olsun, e, slaytlar olsun, onu paylaşabiliyorsunuz ama şimdi ben burada şöyle söyleyeceğim. E, tableti e, ekranına yazdığımızı bilgisayara geçirebiliyoruz. Bazı programlar var ama onlarda da yazmada sıkıntı oluyor. Yani ben kullandım, çok rahat yazamadım. Onun için ben burada direkt tablete yazdığımı e, ekranda görmek istiyorum. Yani bir nevi tabletin ekranını e, bilgisayara geçirmek istiyorum. Hem e, bilgisayarda e, Zoom programında kayıt yapabiliyorsunuz. Daha sonra öğrencilerle paylaşabiliyorsunuz. Hem öğrencileri yan tarafta görebiliyorsunuz gibi seçenekler var. Şimdi normalde bunun için şu programı kullanacağız. Bakın şurada AnyDesk diye bir program var. Bunu hem tabletinize hem de e, bilgisayarınıza kurduktan sonra çalıştırıyorsunuz. Bakın şurada bir size oturum kurulması için hedef adresi geliyor. Bunun için de bir tabletinizde e, aynı şekilde programı çalıştırdığınızda bir sayı göreceksiniz. Şimdi ben o sayıyı girelim, gireyim buraya. Evet, şuradan bağlan diyoruz. Şimdi bağlan deyince tabletinize bir uyarı geliyor. Yani diyor ki e, bir, şu bilgisayar sizinle bağlantı kurmak istiyor. Kabul et dediğimizde bağlantı kuruluyor. Şu an e, tabletin ekranını görüyorsunuz. Bunu şimdi aşağı indiriyoruz. Bakın az önce Zoom'da ekran paylaşımı yapmak istediğimizde bize belirli seçenekler vermişti.
Burada bu sefer yeniden ekran paylaşım, paylaşım yap dedik. Bakın şurada yeni bir seçenek geldi. Buna tıkladığımızda ve paylaş dediğimizde artık tabletin ekranı görünüyor. Yani tabletten yaptığınız her şey artık ekranınızda görünecek. Mesela tablete yazmak daha kolay olduğu için e, bunu ben kullan kullanıyorum ve sizinle paylaşmak isterim. Mesela burada bir program var. Mesela soru çözümü yaparken burada tabletin üstüne yazdığınız daha rahat olacağı için nedir? Buraya yazdığınız her şey, yani şu an tablete yazdığınız her şey e, ne yapıyor? Bilgisayarın ekranında paylaşılıyor. Çünkü dediğim gibi bilgisayar yazmak bayağı zor oluyor. Buraya istediğiniz şekilde formüllerinizi ne yapabiliyorsunuz? Yazıyorsunuz ve tablette yazdığınız daha rahat paylaşılmış oluyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani e, bir hocamızın önerisiyle ben de zaten keşfettim. E, sizin de yararlanmanız için paylaşımda bulundum. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım hepinize faydalı olmuştur arkadaşlar.